Bilimsel bir makalenin nicel yöntemi nasıl yazılır? Nicel araştırmanın yöntem bölümü, çalışmanın nasıl yürütüldüğünü sistematik bir şekilde açıklayan bölümdür. Bu bölüm, araştırmanın geçerliliğini ve güvenilirliğini sağlamak için oldukça önemlidir. Aşağıda araştırma deseni, evren ve örneklem, veri toplama teknikleri, analiz ve bulgular gibi temel bileşenleri içeren bir yöntem kısmının nasıl yazılması gerektiği örneklerle açıklanmıştır. Araştırma deseni tasarımı. Araştırmanın nasıl kurgulandığını, hangi türde bir çalışma yürütüldüğünü açıklar. Nicel araştırmalarda deneysel, tarama, betimsel, ilişkisel veya nedensel karşılaştırmalı desenler kullanılır. Araştırmada hangi araştırma deseninin kullanıldığını ve neden o desenin tercih edildiği yazılır. Araştırmanın türünü açıklanır. Örneğin deneysel, betimsel, kesitsel, uzunlamasına ve b. Araştırmanın hangi yönteme dayandığı, nitel, nicel veya karma yöntem belirtilir. Araştırma süreci ve temel stratejileri açıklanır. Çalışmanın nasıl gerçekleştirildiği ve hangi materyallerin kullanıldığı yazılır. Örnek, bu araştırma ilişkisel tarama modeline dayalı bir nicel çalışmadır. İlişkisel tarama modelleri, iki veya daha fazla değişken arasındaki ilişkileri incelemek amacıyla kullanılan araştırma desenleridir. Creswell, iki bin on dört. Bu çalışmada dijital halkla ilişkiler uygulamalarının marka algısı üzerindeki etkisi incelenmiş ve değişkenler arasındaki ilişki korelasyon analizi ile değerlendirilmiştir. Araştırmanın evreni ve örneklemi, Population and Sample. Evren, araştırmanın hedef kitlesini. Örneklem, bu evrenden seçilen belirli bir grubu ifade eder. Örneklem seçiminde olasılıklı, random ve olasılıksız, non-random örnekleme teknikleri kullanılır. Araştırma grubunun özellikleri, yaş, cinsiyet, eğitim düzeyi ve beta belirtilir. Örneklem büyüklüğü ve seçim yöntemi açıklanır, randomize örnekleme, tabakalı örnekleme. Örnekleme dahil edilme ve dışlanma kriterleri yazılır. Katılımcıların katılım esasları, gönüllü, ödeme, habersiz. Örnek, araştırmanın evrenini Türkiye'de faaliyet gösteren büyük ölçekli şirketlerin halkla ilişkiler uzmanları oluşturmaktadır. Ancak tüm evrene ulaşmak mümkün olmadığından basit rastgele örnekleme yöntemiyle yüz elli halkla ilişkiler uzmanı araştırmaya dahil edilmiştir. Örneklem büyüklüğü, Cohen'in bin dokuz yüz seksen sekiz önerdiği etki büyüklüğü hesaplamalarına göre belirlenmiş olup, güven aralığı yüzde doksan beş ve hata payı pülü yüzde beş olarak hesaplanmıştır. Araştırmanın verileri ve veri toplama araçları, Data Collection and Instruments. Veri toplama araçları, çalışmanın geçerli sonuçlara ulaşabilmesi için kullanılan yöntemleri içerir. Anketler, testler, gözlem ve deneyler, nicel araştırmalarda sık kullanılan tekniklerdir.
Araştırmada kullanılan veri toplama araçları, anketler, gözlem formları, cihazlar V B G tanıtılır. Ölçeklerin adı, ne kim geliştirmiş ve ne tür, Likert V B, ölçek olduğu belirtilir. Araçların güvenilirlik ve geçerlilik bilgileri verilir. Veri toplama süreci detaylandırılır. Ne kadar süreyle, hangi koşullarda toplandığı V B G. Örnek, araştırma verileri standartlaştırılmış bir anket formu kullanılarak toplanmıştır. Anket, dijital halkla ilişkiler uygulamalarının marka algısı üzerindeki etkisini ölçmek amacıyla geliştirilmiştir. Anketin güvenilirliği Cronbach's alfa testi ile ölçülmüş ve alfa eşittir sıfır nokta seksen dokuz bulunmuştur. Bu da yüksek bir iç tutarlılık düzeyine işaret etmektedir. Nunnally, bin yedi yüz yetmiş sekiz. Anket beşli Likert ölçeği ile düzenlenmiş olup bir eşittir kesinlikle katılmıyorum ve beş eşittir kesinlikle katılıyorum şeklinde derecelendirilmiştir. Veri analizi ve bulgular, Data Analysis and Findings. Nicel araştırmalarda betimsel istatistikler, frekans, yüzde, ortalama, standart sapma ve ileri düzey istatistiksel analizler, T-testi, ANOVA, regresyon analizi, korelasyon analizi kullanılabilir. Hangi analiz tekniği kullanıldığı açıklanır, İstatistiksel analiz, içerik analizi, V. Verilerin hangi yazılımlar ile analiz edildiği yazılır. S P S S, R, NVivo. Kullanılan istatistiksel testler, T-testi, ANOVA, regresyon analizi V B tanıtılır. Ne tür verilerin analiz edildiği belirtilir. Örnek, toplanan veriler S P S S yirmi altı nokta sıfır istatistik yazılımı kullanılarak analiz edilmiştir. İlk olarak verilerin normalliği Kolmogorov-Smirnov testi ile değerlendirilmiş ve normal dağılım gösterdiği belirlenmiştir. P artı sıfır nokta sıfır beş. Daha sonra dijital halkla ilişkiler uygulamalarının marka algısı üzerindeki etkisini belirlemek amacıyla çoklu regresyon analizi yapılmıştır. Analiz sonuçlarına göre dijital P R uygulamalarının marka algısını pozitif yönde etkilediği tespit edilmiştir. Beta eşittir sıfır nokta kırk iki, P eşittir sıfır nokta sıfır bir. Etik ilkeler ve izinler eklenebilir. Araştırmada etik kuralların nasıl uygulandığı açıkla. Katılımcıların rızası alınıp alınmadığı belirtilir. Araştırma için alınan etik kurul onayı veya ilgili izinler açıklanır. Analiz ve bulgular. Birinci paragraf, verilerin genel tanıtımı ve analiz yöntemi. Verilerin nasıl analiz edildiği ve hangi analiz yöntemlerinin kullanıldığı belirt. Verilerin genel özellikleri hakkında bilgi ver. Örneklem sayısı, demografik özellikler. Kullanılan istatistiksel veya nitel analiz yöntemlerini açıkla. İk-, İkinci paragraf, ana bulguların sunulması. Araştırmanın ana bulgularını açık ve sistematik bir şekilde sun. Bulguları görseller, tablolar, grafikler ile destekle ve açıkla. Elde edilen sonuçların sayısal değerlerini P değeri, ortalama, standart sapma V B Ver. Üçüncü paragraf, yan bulgular ve bulguların önemi. Ana bulgular dışında ortaya çıkan yan veya ek bulguları açıkla. Bulguların anlamlı olup olmadığı, istatistiksel anlamlılık tartış. Nicel bir makalenin yöntem bölümü şu şekilde yazılır. Yöntem. Bu araştırma, ilişkisel tarama modeline dayalı bir nicel çalışma olarak tasarlanmıştır. İlişkisel tarama modelleri, iki veya daha fazla değişken arasındaki ilişkileri incelemek amacıyla kullanılır. Creswell, iki bin on dört. Araştırmada dijital halkla ilişkiler uygulamalarının marka algısı üzerindeki etkisi incelenmiştir. Evren ve örneklem, araştırmanın evrenini Türkiye'de faaliyet gösteren büyük ölçekli şirketlerin halkla ilişkiler uzmanları oluşturmaktadır. Basit rastgele örnekleme yöntemi ile yüz elli halkla ilişkiler uzmanı örnekleme dahil edilmiştir. Örneklem büyüklüğü, Cohen'in bin dokuz yüz seksen sekiz önerdiği hesaplamalar doğrultusunda belirlenmiştir. Veri toplama araçları, araştırma verileri standartlaştırılmış bir anket formu aracılığıyla toplanmıştır. Cronbach's alfa güvenilirlik katsayısı sıfır nokta seksen dokuz olarak hesaplanmıştır. Nunnally, bin dokuz yüz yetmiş sekiz, anket beşli Likert ölçeği ile düzenlenmiştir. Veri analizi, elde edilen veriler S P S S yirmi altı nokta sıfır yazılımı ile analiz edilmiştir. İlk olarak Kolmogorov-Smirnov testi ile normallik analizi yapılmış, ardından çoklu regresyon analizi uygulanmıştır. Bulgular, dijital halkla ilişkiler uygulamalarının marka algısını pozitif yönde etkilediğini göstermektedir. Beta eşittir sıfır nokta kırk iki, P eşittir sıfır nokta sıfır bir. Nitel bir makalenin yöntem bölümü. Nitel araştırmalarda yöntem bölümü, çalışmanın nasıl yürütüldüğünü, hangi yaklaşımların benimsendiğini ve verilerin nasıl toplandığını açıklayan bölümdür. Nicel araştırmalardan farklı olarak nitel araştırmalar daha derinlemesine analiz yapmayı ve anlamayı hedefler. Bu nedenle yöntem bölümünde araştırma tasarımının felsefi temeli, katılımcı seçimi, veri toplama süreci ve analiz yöntemi ayrıntılı şekilde ele alınmalıdır. Aşağıda nitel bir makalenin yöntem bölümünün temel bileşenleri ve örnek bir yazım sunulmuştur. Araştırma deseni, Research Design. Nitel araştırmalarda fenomenoloji, etnografi, durum çalışması, anlatı araştırması ve eylem araştırması gibi farklı desenler bulunur. Araştırmacı hangi deseni kullandığını ve neden seçtiğini açıkça belirtmelidir. Örnek, bu çalışma, halkla ilişkiler uzmanlarının dijitalleşme sürecine nasıl adapte olduğunu anlamak amacıyla fenomenolojik bir araştırma olarak tasarlanmıştır. Fenomenoloji, bireylerin belirli bir deneyimi nasıl anlamlandırdıklarını keşfetmeye yönelik bir yaklaşımdır. Moustakas, bin dokuz yüz doksan dört. Bu nedenle halkla ilişkiler uzmanlarının dijitalleşme ile ilgili yaşadıkları deneyimleri ve algıları derinlemesine incelemek için en uygun yöntem olarak belirlenmiştir. Araştırmanın katılımcıları, participants.
Nitel araştırmalarda katılımcılar olasılıksız örnekleme yöntemleriyle belirlenir. Amaçlı örnekleme, kartopu örnekleme veya maksimum çeşitlilik örneklemesi gibi teknikler kullanılır. Örnek, araştırmanın katılımcıları, Türkiye'de faaliyet gösteren on beş halkla ilişkiler uzmanından oluşmaktadır. Amaçlı örnekleme yöntemi kullanılarak en az beş yıl deneyime sahip, dijital P R uygulamalarında aktif rol oynayan bireyler seçilmiştir. Patton, iki bin iki. Katılımcılara çalışma hakkında ön bilgilendirme yapılmış ve yazılı onamları alınmıştır. Veri toplama süreci, Data Collection Process. Nitel araştırmalarda veri derinlemesine görüşmeler, odak grup çalışmaları, gözlem ve doküman analizi yoluyla toplanır. Kullanılan veri toplama teknikleri detaylandırılmalı ve sürecin nasıl yürütüldüğü açıklanmalıdır. Örnek, veri toplama süreci yarı yapılandırılmış derinlemesine görüşmeler yoluyla gerçekleştirilmiştir. Katılımcılarla ortalama kırk beş dakikalık birebir görüşmeler yapılmış ve tüm görüşmeler ses kaydı ile kayıt altına alınmıştır. Seidman, iki bin altı. Görüşmeler, dijitalleşmenin halkla ilişkiler üzerindeki etkileri, karşılaşılan zorluklar ve yeni stratejiler olmak üzere üç ana tema etrafında şekillendirilmiştir. Veri analizi, data analysis, nitel araştırmalarda içerik analizi, tematik analiz, betimsel analiz veya söylem analizi gibi yöntemler kullanılır. Araştırmacının hangi analizi neden seçtiği açıklanmalıdır. Örnek yazım, görüşme kayıtları, betimsel analiz ve tematik analiz yöntemiyle değerlendirilmiştir. Brown ve Clark, iki bin altı. Öncelikle ses kayıtları yazıya dökülerek kodlanmış, ardından benzer içerikler gruplandırılarak temalar belirlenmiştir. Veri analiz sürecinde NVivo on iki yazılımı kullanılmış ve bulguların güvenilirliğini artırmak için kodlamalar iki farklı araştırmacı tarafından çapraz kontrol edilmiştir. Araştırmanın geçerlik ve güvenirliği, Trustworthiness of the Study, nicel araştırmalarda geçerlik ve güvenirlik, nitel araştırmalarda ise inandırıcılık, aktarılabilirlik ve güvenilirlik önemlidir. Örnek, araştırmanın güvenilirliğini artırmak amacıyla üçlü doğrulama, triangulation yöntemi uygulanmıştır. Lincoln ve Guba, bin dokuz yüz seksen beş. Katılımcı doğrulama, member checking süreci işletilmiş, elde edilen bulgular bazı katılımcılarla paylaşılarak yorumlarının doğruluğu kontrol edilmiştir. Ayrıca araştırmacı yanlılığını minimize etmek için farklı uzmanlarla görüş alışverişinde bulunulmuş ve kodlamalar çapraz kontrol edilmiştir. Nitel yöntemde bir makalenin örnek yöntem bölümü şu şekilde yazılabilir. Yöntem. Araştırma deseni. Bu çalışma, halkla ilişkiler uzmanlarının dijitalleşmeye adaptasyon sürecini anlamak amacıyla fenomenolojik bir nitel araştırma olarak tasarlanmıştır. Moustakas, bin dokuz yüz doksan dört. Fenomenoloji, bireylerin belirli bir deneyimi nasıl algıladıklarını ve yorumladıklarını inceleyen bir yaklaşımdır.
Katılımcılar, araştırmanın katılımcıları Türkiye'de çalışan on beş halkla ilişkiler uzmanıdır. Amaçlı örnekleme yöntemi kullanılarak seçilen katılımcıların en az beş yıl deneyimli olmalarına dikkat edilmiştir. Patton, iki bin iki. Katılımcılardan yazılı onam alınmıştır. Veri toplama süreci. Veriler yarı yapılandırılmış derinlemesine görüşmelerle toplanmıştır. Ortalama kırk beş dakika süren görüşmeler, dijitalleşmenin halkla ilişkiler üzerindeki etkileri, karşılaşılan zorluklar ve stratejiler gibi temalar etrafında gerçekleştirilmiştir. Seidman, iki bin altı. Tüm görüşmeler ses kaydına alınarak yazıya dökülmüştür. Veri analizi, analiz sürecinde tematik analiz kullanılmıştır. Brown ve Clark, iki bin altı. Görüşme metinleri NVivo on iki yazılımı ile kodlanarak temalara ayrılmış, farklı araştırmacılar tarafından çapraz kontrol edilerek güvenilirlik sağlanmıştır. Geçerlik ve güvenirlik. Çalışmanın güvenilirliğini artırmak için üçlü doğrulama, triangulation yöntemi uygulanmış, bulgular katılımcılarla paylaşılmış ve yorumlarının doğruluğu kontrol edilmiştir. Lincoln ve Guba, bin dokuz yüz seksen beş. Karma araştırma yöntemi ile hazırlanmış bir makalenin yöntem bölümü. Karma araştırma yöntemi, Mixed Methods Research, M M R, nicel ve nitel araştırma yaklaşımlarını birleştirerek daha kapsamlı ve derinlemesine analizler yapmayı sağlar. Nicel analiz, istatistiksel veriler sunarken, nitel analiz, bireylerin deneyimlerini, algılarını ve yorumlarını daha ayrıntılı bir şekilde inceler. Bu yöntem bölümü, araştırma deseni, katılımcılar, veri toplama süreçleri, veri analiz yöntemleri ve geçerlik güvenirlik gibi temel başlıkları içermelidir. Araştırma deseni, Research Design. Örnek, bu çalışma, dijitalleşmenin halkla ilişkiler süreçlerine etkisini incelemek amacıyla açıklayıcı ardışık, Explanatory Sequential, karma araştırma yöntemiyle tasarlanmıştır. Açıklayıcı ardışık desen, önce nicel verilerin toplanıp analiz edilmesi, ardından nitel verilerle bu sonuçların derinlemesine açıklanması esasına dayanır. Creswell and Plano Clark, iki bin on sekiz. Araştırmada öncelikle nicel veriler anket yöntemiyle toplanmış, ardından nitel derinlemesine görüşmeler yapılarak elde edilen bulgular detaylandırılmıştır. Bu yöntem, halkla ilişkiler uzmanlarının dijitalleşmeye nasıl adapte olduğu konusunu hem istatistiksel hem de betimleyici bir çerçevede ele almamızı sağlamaktadır. Araştırmanın evreni ve örneklemi, Population and Sample. Örnek, araştırmanın evrenini Türkiye'de faaliyet gösteren büyük ölçekli kurumsal şirketlerin halkla ilişkiler departmanlarında çalışan profesyoneller oluşturmaktadır. Örneklem, nicel aşamada basit rastgele örnekleme yöntemi ile seçilmiş iki yüz elli halkla ilişkiler uzmanından, nitel aşamada ise amaçlı örnekleme yöntemiyle belirlenen on beş uzmandan oluşmaktadır. Patton, iki bin iki.
Nicel analiz için anket çalışması yürütülmüş, ardından anket sonuçlarını detaylandırmak amacıyla derinlemesine görüşmeler yapılmıştır. Katılımcılardan gönüllü katılım onayı alınmış ve etik kurallara uygunluk sağlanmıştır. Veri toplama süreci, Data Collection Process. Veri toplama süreci iki aşamadan oluşmaktadır. Nicel veri toplama aşaması. Nicel veriler, beşli Likert ölçeği ile hazırlanan bir anket formu kullanılarak toplanmıştır. Anket, dijital halkla ilişkiler uygulamalarının marka algısına etkisini ölçmek üzere geliştirilmiş ve daha önce kullanılan geçerli ölçeklerden uyarlanmıştır. Kelleher, iki bin on sekiz. Anketin güvenirliği, Cronbach's alfa testi ile ölçülmüş ve alfa eşittir sıfır nokta seksen yedi bulunmuştur. Bu da ölçeğin yüksek iç tutarlılığa sahip olduğunu göstermektedir. Nunnally, bin yedi yüz yetmiş sekiz. Nitel veri toplama aşaması. Nicel analizden elde edilen bulgular doğrultusunda amaçlı örnekleme ile seçilen on beş halkla ilişkiler uzmanıyla yarı yapılandırılmış derinlemesine görüşmeler gerçekleştirilmiştir. Görüşmeler ortalama kırk dakika sürmüş ve tüm görüşmeler ses kaydı ile kayıt altına alınarak yazıya dökülmüştür. Seidman, iki bin altı. Veri analizi, Data Analysis. Nicel veri analizi. Nicel veriler S P S S yirmi altı nokta sıfır istatistik yazılımı kullanılarak analiz edilmiştir. İlk olarak verilerin normalliği Kolmogorov-Smirnov testi ile test edilmiş ve normal dağılım gösterdiği belirlenmiştir. P artı sıfır nokta sıfır beş. Daha sonra çoklu regresyon analizi ve T-testi uygulanarak dijital halkla ilişkiler uygulamalarının marka algısı üzerindeki etkisi incelenmiştir. Field, iki bin on üç. Nitel veri analizi, görüşme kayıtları N V I V O on iki yazılımı kullanılarak analiz edilmiştir. Tematik analiz yöntemi uygulanmış ve elde edilen bulgular nicel verilerle karşılaştırılmıştır. Brown ve Clark, iki bin altı. Kodlamalar farklı araştırmacılar tarafından çapraz kontrol edilerek analiz güvenilirliği artırılmıştır. Araştırmanın geçerlik ve güvenirliği, Validity and Reliability, Trustworthiness. Nicel aşamada güvenirlik Cronbach's alfa katsayısı ile ölçülmüş olup alfa eşittir sıfır virgül seksen yedi olarak hesaplanmıştır. Ölçeğin geçerliliği faktör analizi yapılarak değerlendirilmiştir. Klein, iki bin on beş. Nitel aşamada üçlü doğrulama, triangulation yöntemi kullanılmıştır. Araştırmacı, veri kaynakları ve teorik çerçeve arasındaki tutarlılık değerlendirilmiş, sonuçların güvenilirliği için katılımcı doğrulama, member checking yöntemi uygulanmıştır. Lincoln ve Guba, bin dokuz yüz seksen beş. Ayrıca kodlamaların tarafsızlığını sağlamak için iki farklı araştırmacı kodlamaları gözden geçirmiştir. Burada karma araştırma yöntemine göre hazırlanmış bir makale örneği verilmektedir. Yöntem, araştırma deseni. Bu çalışma, halkla ilişkilerde dijitalleşmenin etkilerini hem istatistiksel hem de betimleyici bir yaklaşımla incelemek amacıyla açıklayıcı ardışık, Explanatory Sequential, karma yöntem kullanılarak gerçekleştirilmiştir. Creswell and Plano Clark, iki bin on sekiz. Evren ve örneklem, araştırma, Türkiye'de faaliyet gösteren iki yüz elli halkla ilişkiler uzmanını nicel aşama ve on beş uzmanı nitel aşama kapsamaktadır. Basit rastgele örnekleme ile nicel katılımcılar belirlenmiş, ardından amaçlı örnekleme ile nitel aşamadaki görüşmeciler seçilmiştir. Veri toplama, nicel veriler beşli Likert ölçeği içeren bir anket aracılığıyla toplanmış, Cronbach's alfa eşittir sıfır nokta seksen yedi, nitel veriler ise yarı yapılandırılmış derinlemesine görüşmeler yoluyla elde edilmiştir. Seidman, iki bin on altı. Veri analizi, nicel veriler S P S S yirmi altı ile regresyon ve T-testi analizi ile değerlendirilmiştir. Nitel veriler NVivo on iki kullanılarak tematik analiz yöntemi ile incelenmiştir. Brown ve Clark iki bin altı. Geçerlik ve güvenirlik, üçlü doğrulama, triangulation sağlanarak verilerin güvenirliği artırılmış, katılımcı doğrulama, member checking süreci işletilmiştir. Lincoln ve Guba bin dokuz yüz seksen beş. Eğer videomu beğendiysen destek olmak için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Yeni içeriklerde görüşmek üzere.